Dostlar selam. Daha önce ilk iki sezon incelemesini yaptığımız Terzi dizisinin üçüncü sezon inceleme videosuyla tekrar karşınızdayız. İkinci sezonun son sahnesinde Peyami, annesiyle babasını herkese göstermişti ve sezon burada sona ermişti. Üçüncü sezona da Peyami'nin iş gezisi için yurt dışına gitmesiyle başlıyoruz ve iş gezisinden dönen Peyami hala içindeki yaraları kapatamamıştır. Ne kadar kaçarsa kaçsın döndüğünde yine en yakın arkadaşı Esvet'e olan aşkı kaybolmaz. Bu sırada Dimitri ile Esvet de Amerika'ya yerleşme planları yapar. Ancak Kiraz'la Mustafa'nın düğünü sebebiyle gidişlerini ertelerler. Düğün sırasında Esvet'le Peyami'nin tekrar aşkları alevlenir ve artık ikili gizli gizli aşklarını yaşar. Düğün sırasında ortalık yerde tartışmaları ve kimsenin de dikkatinin çekmemesi aşırı saçmaydı açıkçası. Otelde gizli buluşmalarını yakalayan Ari gördüklerini oğlu Dimitri'ye anlatır ve olanlara inanmayan Dimitri yanlışlıkla babasını öldürür. Ardından tüm bu olanların intikamını almak için Esvet ve Peyami ile son akşam yemeği hazırlar. Burada aslında bir nevi yüzleşme olacaktır. Üçlünün bir türlü kabul edemeyip söyleyemedikleri şeyleri söyleme vakti gelmiştir. Bu sahnede senaryoda gereksiz fazla küfür olduğunu söylememiz gerek. Yani bir zaman sonra aşırı rahatsız edici duruma geliyor. Bu yüzleşmeler sonucunda kan kardeşiyle karısına kıyamayan Dimitri onları oradan uzaklaştırır ve kendisini patlatır. Ardından tüm yerli diziler gibi Terzi de mutlu sonla bitiyor ve Peyami ile Esvet'in sonunda bir aile olduğunu görüyoruz. Dizideki atmosfer geçen sezonki gibi ilk dakikasından itibaren sizi adeta içine çekiyor. Bölümlerin kısa olmasıyla beraber bir çırpıda bitiriyorsunuz sezonu. Hatta bazı bölümlerin sitcom dizileri gibi otuz dakika olması sebebiyle çok hızlı bitiyor. Ancak senaryo yine ilk iki sezondaki gibi oldukça basitleştirilmiş. Yani Dimitri ile Esvet'in sürekli gidişinin ertelenmesi filan bir zaman sonra sıkıyor. Gidemeyeceklerini sürekli tahmin ediyoruz. Kiraz'ın da Osman'a neyi itiraf ettiğini öğrenemedik hala. Oradaki gizemi de sıkıcı hale getirdiler. Peyami'nin eve getirdiği saatte saçma bir detaydı. Sürekli gereksiz yere gerilim yarattı. Ayrıca gerilim sahnelerinde yine ilk iki sezonda olduğu gibi kameranın sürekli yakın çekim yapması da bir zaman sonra bunaltıyor. Yani yönetmene bu sekansların güzel olduğuna kim inandırdıysa umarız diğer projelerinde vazgeçer. Yani bu sekanslarda gözler kalbin aynasıdır sözlerini mi anlatmaya çalışıyor? Anlaması biraz zor açıkçası. Sonuç olarak dizi çerezlik denilebilir. Yaratılan gibi kaliteli bir yapım değildi. Hatta kalite olarak çoğu yerli Netflix dizisinin yanına bile yaklaşamaz tabii ki. Ama yine de keyif veren bir yapımdı. Boş vakti olanların pişman olmayacağı bir yapım diyebiliriz. Terzi dizisinin üçüncü sezon incelemesinin sonuna geldik. Sizler üçüncü sezon hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.